Emekçi kadın ablam koyun gübresi dolduruyor. Şöyle şunun gibi kovaya. Sonra şöyle yerlerini hazırlıyoruz. Daha tam hazır değil. Suyumuz da burada. Şöyle enginarlarımız var. on sekiz tane. Onları ekeceğiz. Onlardan önce on dört tane hünnap ektik. Burası da bilmeyenler için bizim mekan. Şimdi enginarlardan sonra yirmi dört tane çileğimiz var. Şöyle meyve fidanlarımız var geçen yıl ektiğimiz. beş metrede bir bu fidanlar. Her fidanın arasında iki tane enginar ayarlayacağız. Kimisi böyle yaprak açmaya başlamış. beş tane ıhlamurumuz var. Üçer tane limon, mandalina, portakal geliyor emektar ablam. Bugünkü işimiz bu. Fidanları, fideleri toprak ile buluşturmak. Enginarlarımızın devamı burada. Abla, hayranların için bir video çekeyim dedim.
Onlar da istiyorlarsa çalışmaya gelebilirler.
Ya uzaktan.
Tarlada iziniz olsun, yemeğe yüzünüz olsun.
Doğru.
Çıkın çıkın.
Evet, ek bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Koyun gübresi de koyduk altına. Bunlar tarlada uzun süre kaldığı için. Oğlum bak şu mavi sepette şey var. Mala var, getir.
Toprak anayla buluşsun.
Dur şimdi abla. Şimdi öyle al şu malayı. Malayla da biraz şöyle şimdi gübre koy. O, o haline ya da elinle al. Koyun gübresi bir şey olmaz abi. Ha.
Kara altın.
Aynen. Yanmış koyun gübresi. Üzerine de biraz toprak. Hadi hayırlı olsun. Böyle genç meyve fidanlarımızın dibine çilekleri de ektik. Koyun gübresi karışık. Suyumuz bol ve bedava. Ama taşıması biraz zahmetli. Al.
Bu amatörlük.
Al. Manuel yöntemlerle şimdilik yapıyoruz.
Basamak yaptık mı buraya bitti.
Yaparız. Çıktın mı? Evet. Kivilerimiz. O erkek kiviydi. Bunlar böyle dişiler. Böyle devam ediyor. Bugün için son görev limonlar. Görüyorsunuz güneş batıyor. Ramazandayız. Ondan sonra gidiyoruz.
Yerimiz kesildi.
Arabada üç limon. Yok, limon bitti. üç portakal, üç mandalina, beş ıhlamur kaldı.
Ihlamur çok toz yapıyor. Onu uzak bir yere ekelim.
Burası işte.
Sen bilirsin.
Tamam. Biraz da kendime çekeyim yani. Hep video çektik. Hiç çalışmıyor gibi olduk ama ben de çok çalıştım. Ablam bir, ben iki, Orhan üç çalışma konusunda. Limonlar da tamamdır. Tarlaya da yakıştılar. Ablam hala mücadele ediyor. Benden bu kadar.